Evet, ulu ağırmış lan. Uy, kızların şeyini ula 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 ula. Götürüyorum. Soğanı haşladım. Yumurta haşlayacaktım da vermedim. Nasıl tavuk yiyorlar. Pullimi yiyorlar. İki tane pulli yiyorlar. Uy, bu ağırmış. Çıkın bakayım kızım. Çık çık. Çık, çık, çık. Kızlar. Hadi de hayla. Ezan okunacak ulan 5 dakikaya. Duruyorsun dışarı. İşte bunu buna döksem bu çok sıcak. Yanarsın. Oo! Yanarsın kızım, yanarsın. Dur dur dur. Kurban dur. Ay, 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 ay. Biraz sıcak su. Yine kovayı da getireyim. Kızlar ezan okunuyor. Dur dur. İnşallah yanarsınız kızım. Bu da yanacak. Batıya bak. Yanacak ya. Dur. Ulan hem çekiyorum hem şey diyorum. Zorlanıyorum da bir dur. Çık yanarsın oraya. Ulan çık oradan. Çık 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 çık. Salacağım, bir dur la bir dur. Ulan su getirecektik, suyu unuttuk. Dur. Bakın da nasıl dalacak, nasıl gidiyorlar ya. Rendelerken de hepsi bir anda dışarı çıktı. Hop yanacak. Çık yanacak kızım. Ulan sıcaktır, yanacaksın. Tamam la gene yiyeceksiniz onu ya. Tamam o siz o. Ama şimdi. Ula tamam soba yanmadı tamam değil mi? Götürür sizi vallahi. Oo güzel parçalanıyor değil mi pişince? Şimdi ben onu soğanlayacağım.